Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime TrendFX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Dolar TL kuruyla başlayalım. Haftanın ilk işlem günü dolar kuruna baktığımız zaman aşağı yönlü trend devam etse de hafif toparlanma modunda devam ediyor. Geçtiğimiz perşembe günü dolar kuru 7.23 seviyesine kadar geriledi. Alıcıların da etkisinden ziyade dolar endeksinin tekrar toparlanmaya başlanması, yani 90.230 seviyelerini test etmesi dolar kurunda da hafif yükselişlere sebep olmuş durumdaydı. Cuma günü ise 7.41 seviyesine kadar yükseldi. Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, şu an her şey haberler dahil Türk lirasının lehine devam ediyor. Alışlar için 7.50 seviyesinin geçilmesi şart. Aksi takdirde düşüş trendi devam edecektir. Düşüşler devam edecektir. Bir diğer önemli husus 200 günlük hareketli ortalama üstünde kaldığı sürece de hafif hafif toparlanmalar gelecektir. Fakat burada önemli olan durum, her ne kadar 200 günlüğün altına iğne bıraksa da aşağısında kalıcılık sağlayamıyor. Yani burası kopma noktası olacak dolar kurunda. Gelişmelere bakaraktan buranın altında kalması durumunda en azından birkaç gün psikolojik seviye olan 7 TL direncine göz kırpacağız arkadaşlar. Fakat daha önce de dediğim gibi hükümet de 7 seviyesinin aşağısına düşürmek istemiyor. Yani 7 seviyesine geldi diye alım yapmamak lazım aslında. Çünkü Merkez Bankası'nın ne yapacağı hiç belli olmuyor. Şu an Merkez Bankası'nın kasasında her ne kadar döviz azalsa da hala arka kapılardan gelen dolarlarla piyasaya girilecektir. Girmeye devam edecektir. Neden? Çünkü her başımız dara düşünce Katar'dan döviz geldi. Biz de bunun karşılığında yeri geldi kiraladık, yeri geldi sattık. Neyse, yani işin özeti dolar kuru düşüşte, alım için uygun seviyede değil. Açığa satış içinde 7.30 seviyesi aşağısında kalıcı hareketlerde açığa satış yapılabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bir diğer ihtimal ise doların düşmesinin Biden'ın açıkladığı trilyonlarca dolarlık teşvik paketleri olacak arkadaşlar. Yani daha da düşme beklentisi buradan yola çıkılarak değerlendirilebilir. Şu an dolar endeksinin hafif toparlanması bile aslında gerçekçi değil.
Buradan tekrar endeks yükseldi, düştüğü zaman arkadaşlar teşvik paketleri açıklandığında dolar kuru da daha da gerileyebilir. Onun dışında mevduat faizlerinde yükseliş ivmesi hız kazanmış durumda. 20 ayın en hızlı artışı yaşandı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın verilerine göre 3 aya kadar vadeli mevduatlarda ortalama yıllık faiz %18.18'e yükseldi. Bir önceki haftaya göre aynı vadeli mevduatlarda faiz 1.45 puan artmış oldu. Böylelikle 3 aya kadar vadeli mevduatlarda ortalama faiz Nisan 2019'dan bu yana en hızlı yükselişini gerçekleştirmiş durumda. Biraz da grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar burada 7.40 seviyesini görüyorsunuz. Bu seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlar bize 7.50 seviyesini getirecek. Fakat yükselişlerin asıl sinyalimizin gelmesi için 7.50 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlara bakmak lazım. Şu an saatlik grafiklerde baktığımız, günlük grafiklerde baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalamasının hemen üstünde yer aldığını görüyoruz. Fakat burada kopma noktası dediğim gibi 200 günlük hareketli ortalamasının aşağısındaki işlemler, yani 7.27 özellikle 7.30 seviyesinin aşağısına kırması arkadaşlar, kalıcı kapanışlar bırakması aşağıda bizi 7 seviyelerine doğru götürecektir burada özellikle. Yani bu seviyelerin kırılması arkadaşlar aşağıya doğru düşüş trendinin tekrar başlaması direkt, yani daha keskin düşüşler geleceği demek. O yüzden şu an dolar kurunun piyasalara baktığımız zaman, piyasaların lehine baktığımız zaman arkadaşlar Türk lirasının lehine devam ediyor. O yüzden şu an alım yapmak için çok da uygun değil. Onun dışında son günlerde biliyorsunuz bu sosyal medya ile alakalı Türkiye'de şube, Türkiye'de temsilcilik açmasından dolayı haberler yansıyor arkadaşlar. VK, YouTube, TikTok, bunların hepsi tek tek burada da temsilcilik açmaya başladılar. Biraz da ons altına bakalım şimdi. O ons altın tarafına baktığımız zaman ise arkadaşlar burası da kan gölüne dönmüş durumda adeta. 1828, aşağıda 1818 seviyelerine doğru test etmiş durumda arkadaşlar. 16 seviyesine doğru. Çok keskin ve sert düşmüş. Hemen bir önceki videomda dediklerimi hatırlayın arkadaşlar. Yani ne demiştik orada? Altın her an sert düşebilir demiştim. Neden dedim? Çünkü artık ons altın güvenli liman olma algısını yavaştan yitirmiş durumda. Hani bu demek değil ki altın artık düşecek. Hayır. Yani yarın başka bir olay olur. Altın güvenli liman algısı tekrar olur. Ne zaman olur? Bu Bitcoin balonu ne zaman patlarsa açıkçası o zaman olacak arkadaşlar. Bu koronavirüsün ilk çıktığı zamanlarda ons altının artması gerekirken biliyorsunuz, yani arttı ama daha fazla belli artması gerekirken dolar da artıyordu aslında. Neden dolar artıyordu? Çünkü dolar arkadaşlar rezerv para birimi olduğu için, yani vatandaş hem dolara hem de altına kaçabiliyordu. Yani şimdi baktılar dolar endeksi sürünüyor adeta. Devamlı teşvik paketleri gibi verileceği için daha da sürünecek gibi duruyor.
Yani hem Biden daha birkaç gün önce açıkladı arkadaşlar. Trilyonlarca piyasaya para süreceklerini söyledi zaten. Teşvik paketlerinin yenileri gelecek. Yani ons altına bakıyorsun. Diğer taraftan işte bu ons altın tarafına baktığı zaman ise iyiye giden aşı gelişmeleri, lojistik sorunu hemen hemen ortadan kalktı. Yani bir tek üretim sorunu var. O da şu an kısmi olarak var. Yani geriye ne kaldı? Coin'ler kaldı arkadaşlar tabii ki de. Yani orası da patlarsa tekrar ons altın değerlenecek. Burada biraz yatırımcı tarafında zaman olması gerekiyor. Zaman tanınması gerekiyor ons altına. Onun dışında grafik üzerinde incelediğimiz zaman ise 1850 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlar tekrar 1900 seviyelerini bize getirmeye devam edecektir. Fakat genel olarak baktığımız zaman şu an ne kadar teşvik paketi yayınlanırsa yayınlansın, verilirse verilsin ons altın genel olarak bir düşüş trendinde devam ediyor arkadaşlar. Özellikle 1850 seviyesinin aşağısında olması düşüşün geldiğini bize belirtiyor. Tekrar 1850 seviyesinin üzerine çıktığı zaman ise yukarı tekrar 1900 seviyesini tekrar test edecektir. O yüzden şu an düşüş trendi almak için 1850 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışları beklemekte fayda var. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Onun dışında dediğim gibi bakın aşağıdaki yani buradaki koymuş olduğumuz desteğimiz test etmiş zaten, daha önce koyduğumuz desteğimizi test etmiş. Eğer 1818 seviyesinin aşağısında 1800 seviyesi var. Zaten bu 1800 seviyesinin aşağısında kırarsa da 1764'ü de daha da aşağısında kırma potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. O yüzden altın şu an genel olarak bir düşüş trendine girmiş durumda 1850 seviyesinin aşağısında kaldığımız sürece. Onun dışında arkadaşlar dünya piyasasına baktığımız zaman Çin ABD arasında biliyorsunuz misillemeler geliyor karşılıklı olarak. ABD borsalardan çıkarma ve işlem yasağı gibi Çinli şirketlere karşı birçok önlemi hayata geçirmişti. Son olarak Trump 6 Ocak'ta imzaladığı kararname ile bu Ant Group'a ait Alipay ve WeChat'in aralarında yer aldığı Çin merkezli 8 mobil ödeme uygulaması ile işlem yapılmasının yasaklanmasını talep etmişti. Çin de tabii bu durum karşısında boş durmadı. Çin yabancı ülkelerin Çin vatandaşlarına ve şirketlerine karşı haksız uygulamalarıyla mücadele etmek amacıyla yeni bir düzenlemeye hayata geçirdi. Bu düzenlemeyle yabancı yasa ve mevzuatların Çin şirket ve vatandaşlarına yönelik haksız uygulamasını önlemek için bir çalışma grubunun kurulmasını amaçlarken yabancı kanunlar arkadaşlar nedeniyle de olağan ekonomik, ticari ve ilgili faaliyetlerde bulunması engellenen vatandaş ve kuruluşların 30 gün içinde bu çalışma grubuna rapor sunabileceğini aktardı.
Onun dışında işler ABD'de yani Trump tarafına da iyi gitmiyor. Bu hafta Trump'ın kader günü olacak neredeyse. Twitter hesabı kapatıldı. Son olarak hesapta devir teslim, yani paylaştığı hesabında son olarak devir teslim törenine katılmayacağını söyledi arkadaşlar Biden için. Onun dışında Mike Pence arkadaşlar yardımcısı yani katılacak, onu söyledi. Yine ABD'de de bazı milletvekilleri Başkan Trump'a görev süresi dolmadan görevden ayrılma çağrısı yaptı. Yani milletvekilleri aksi takdirde Trump'a azil süreciyle yüz yüze gelebileceği uyarısında bulundu arkadaşlar. Yani dediğim gibi yani koronavirüs tarafına bakacak olursak da yani sert karantina önlemlerine rağmen İngiltere aşı hedefine ilerliyor yani gitgide. Ülkede günde 200 binden fazla aşılama yapıldığı ifade edildi. Aşılamalara hız veren İngiltere bu Pfizer olsun, BioNTech olsun, Oxford AstraZeneca aşısından sonra Moderna aşısına da onay verdi. Toplam vaka sayısı 89 milyon olmuş durumda genellemeye bakacak olsak. Yani dünyanın birçok ülkesinde de sert, sert tedbirler gelmeye devam ediyor. Onun dışında arkadaşlar Suudi Arabistan Körfez krizini sonlandıran anlaşmanın uygulanması çerçevesinde Katar ile arasındaki Selve sınır kapısını açmış durumda. Buradan arkadaşlar bu sınır kapısının açılmasıyla Suudi Arabistan'a giriş yapmaya başlayan Katarlılar çiçeklerle karşılanmış. Onun dışında Cuma günü açıklanan verilere göre ABD'de tarım dışı istihdam Aralık ayında 140 bin gerilemiş durumda. Verilere göre işsizlik Aralık ayında %6.7 olmuş durumda. Medyan beklentisi bu rakamın %6.8 olarak kaydedilmesi yönündeydi arkadaşlar. Dediğim gibi yani şu an genel olarak ons altın piyasasına baktığımız zaman durumlar ons altının aleyhine gözüküyor. Daha da düşecek gibi duruyor işin açıkçası. O yüzden burada tedbirli olmakta fayda var. Biraz da gram altına bakalım. Arkadaşlar gram altında biliyorsunuz hem ons altın hem dolar kurundaki düşmeyle beraber bu kadar da sert bir geri çekilmeye maruz kalmıştı. Burada görüyorsunuz 432 aşağıdaki desteğimiz gerçekten güzel bir destek oluşturmuş durumda. Şu an 434-435 seviyesi arasında top yani devam ediyor gitmesine. 440 seviyesinin üstünde kalıcı kapanışlarda arkadaşlar birinci kademe alışlarınızı buradan yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. 440 seviyesi üzerinde zaten 453 seviyesi, 460 seviyesi, onun üzerinde 472 seviyesini test edecektir. Fakat 432 seviyesinin aşağısında kalması, özellikle şu seviyesinin aşağısında kalması 420 seviyesini bize kısa vadede test ettirecektir arkadaşlar. Bu arada TrendFX yatırımcılarına çeşitli kampanyalar yapmaya devam ediyor. Yatırımlarınıza 30 dolar ücretsiz bonus kampanyası ve daha birçok yatırım avantajı sunuyor arkadaşlar. Ayrıntılı bilgi için açıklama kısmına ben link bırakıyorum. Daha detaylı bilgi için burayı tıklayıp bilgi alabilirsiniz. Kayıt formunda doldurursanız yine TrendFX'in ayrıcalıklı dünyasına adım atmış olursunuz. Onun dışında 420 seviyesi Burada dediğim gibi önemli bir seviye olacak aşağıda. Eğer 420 seviyesinin aşağısını kırması durumunda ise tekrar 400 seviyelere doğru yol alacak. O yüzden gram altında da şu an düşüş sinyalleri devam etmekte. Yani düşüş trendi devam etmekte. Dediğim gibi 440 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlarda 448, 450, 460, 470 seviyeleri devam edecektir. Fakat yükselişin en azından gelmesi için 440 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanış yapması gerekiyor. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüş tarafına bakacak olursak arkadaşlar burada da ons altının vermiş olduğu tepkiden dolayı gümüş de inanılmaz bir tepki vermiş durumda arkadaşlar. Burada 5.81 seviyesine kadar düşmüş durumda cuma günkü kapanışta. 6 seviyesinin aşağısına seyretmeye başladı. Şu an alım seviyesi olarak aşağıda en güzel alım seviyesi arkadaşlar 5.70 seviyesi olacaktır aşağıda. Onun üstüne tekrar 6 seviyesine kırması durumunda alım seviyesi gelebilir. Yani burada grafik üzerinde değerlendirmek gerekirse 6 seviyesinin aşağısında kaldığımız sürece tekrar 5.70 seviyesi test edilebilir. Yani ons altında burada biraz birkaç gün düşme potansiyeline bakarsak eğer 5.70'i deneme potansiyeli çok yüksek gümüşün. Fakat olursa ki denemezse 5.80'den geri tekrar dönerse bu seviyelerden 6 seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlarda birinci kademe alışlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrar aşağı düşmesi durumunda 5.70 devam edebilirsiniz. Yani dediğim gibi burada 6 seviyesinin üzerine çıkması gümüşte de kopma noktasını getirecektir zaten. 6 noktasının üzerine çıkarsa tekrar yukarıda 6.50, 6.48 seviyelerinde <clears throat> karınızı buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ama genel olarak baktığımız zaman gümüşte şu an <clears throat> düşüşte seviyesinin düşüş sinyallerinin geldiğini bize gösteriyor. Biraz da BTC'ye bakalım. BTC tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar yukarıda 41.678 dolar seviyesini görüyoruz. Bu yükselen devamlı inanılmaz keskin bir şekilde yükselişleri gördük uzun bir zaman. Fakat bu seviyeden şu an biraz daha aşağıya doğru dönüş sinyali vermiş durumda açıkçası. Fakat şurada 34.000 dolar seviyesinin aşağısında kalıcı kapanış yapmadığı için tekrar 41.000 dolar seviyelerini test etmesi potansiyeli yüksek. Ne zaman ki şu seviyesinin aşağısında kalıcı kapanış yaparsa 28.000 dolarları tekrar görecektir. Fakat BTC'nin arkadaşlar kurumsal firmaların hala alımları devam ettiği sürece 41.000 doları da geçip 50.000 dolarları da seviyesinde bulma potansiyeli çok yüksek. Fakat dediğim gibi bu algı ne zaman biterse o zaman BTC düşmeye başlayacak. Bunu da zaten bize destek ve direnç seviyelerimiz gösterecek. Tekrar alım yapmak isteyenler bu seviyesinin üzerine 42.000 yani 41.678 dolar seviyesinin üzerindeki kalıcı kapanışlarda alım yapılabilir. Daha sonra 45.000 dolar seviyelerinde de kar paylarını alabilirler arkadaşlar. Fakat bu seviyenin aşağısında kaldığımız sürece tekrar düşüşler devam edecektir. Geri çekilmeler devam edecektir. Zaten burada 34.000 seviyesine kadar 33.000 seviyesine kadar düşmüş arkadaşlar. Tekrar hafif toparlamayla beraber şu an 35.000 dolar seviyesinde.
Bu seviyenin üzerine kalması durumunda tekrar yukarıda 40 bin dolarlarını test edecektir. Aşağı düşmesi durumunda arkadaşlar tekrar 28 bin dolarları devam ettirecektir. Şimdi burada şöyle yapmak gerekiyor. Yani bu seviyenin üzerinde bir kalıcı kapanış, yani yarın bir gün bu seviyenin üzerinde kalıcı kapanış yaparsa şurada desteğin bu taraflarda, burada da kademe alışlarınızı yapabilirsiniz. Tekrar şu seviyeyi de stop loss noktası olarak kabul edip, hani 33 bin dolar seviyesinde stop loss olarak kabul edip aşağısında da stop loss'larınızı mutlaka çalıştırmanız gerekiyor. Aksi takdirde 28 bin 22 bin dolarları seviyelerine kadar tekrar geri düşebilir. Ama genel olarak baktığımız zaman hala yükseliş trendi BTC'de devam etmekte arkadaşlar. Analizlerimizi bu şekilde bitirelim. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.